Rüyada pasta görmek ne anlama gelir? Rüyada pasta görmek yolculuğa, misafire, zahmet ve zorluklar elde edilen mal ve servete, elinde bulunan pastayı yemediğini görmek, mal ve serveti kıyamamaya, pasta yiyememek üzüntü ve kedere işaret eder. Rüyada pasta veya kurabiye yemek herkes için geçici ziyaret ve bir takım eğlencelere işaret eder. Pasta yapılması ve pişirilmesi ise geleceğini kendisinin hazırlamasını ve kurmasına işaret eder. Pasta almak kendisinin birçok yeni arkadaşı olacağına delalet eder. Rüyada pastayı kesen ve dağıtan kimse çevresindekilere yardımda bulunacağını işarettir. Kendi malından onlara da pay vereceğine delalet eder. Rüyada kurabiye yemek herkes için geçici ziyaret ve bir takım eğlencelere delalet eder. Rüyada pasta görmek müjdeli bir haber alacağınıza işarettir. Bir pastanede pasta yediğinizi görmeniz yakında bir gençle tanışmanıza, evliyseniz hayırlı bir haber alacağınıza, bekar iseniz mutlu bir evliliğe işarettir. Pasta zorlukla elde edilen mala ve paraya da işarettir. Pasta yediğini görmek kazandığı parayı harcamasını işaret eder. Rüyada pasta yemek sizi çekemeyen birinin alay konusu olacağınıza ve aynı zamanda kazandıklarını israf edeceğinize işarettir. Rüyada taze ve renkli pasta sevinç verecek hayırlı, iyi kısmeti işarettir. Pasta yiyen insan bolluğa, berekete kavuşur. Pasta kesen ve dağıtan kimse çevresindekilere yardımda bulunmasına işaret eder. Pasta görmek bazen de yolculuğa işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.